Merhaba arkadaşlar. Soru çözümümüze başlıyoruz. Aşağıda X, Y, Z arı maddelerinin belirtilen fiziksel halleri verilmiştir diyor. Buna göre aynı basınçta erime noktaları arasındaki ilişki nedir? Şimdi şuna bakmamız lazım. 25 derecede bakın X katı halde, Z de katı halde, Y ise çoktan erimiş. O halde Y'nin erime noktası çok çok küçük olacak. Yani şıklarımız demek ki B ile C arasında gideceğiz. Daha sonra geldim buraya. 100 derecede bakın X hala katı sıvı halde. Yani burada bu adam hal değiştiriyor. Z ise gaz haline geçmiş. Bakın X demek ki hala daha tam anlamıyla eriyememiş. Yani X'in erime noktasının bu durumda maksimum olması gerekecektir. Yani X büyüktür, Z büyüktür, Y. Cevabımız Ceyhan. Şekildeki gibi farklı ortamlarda kaynamakta olan arı X ve Y sıvılarının kaynama sıcaklıkları 100 dereceymiş. Tamam, şimdi kaynamak demek aslında içteki basıncın dıştaki basıncı eşit olma durumuydu, öyle değil mi? Güzel. Şimdi bu durumda bize diyor ki soru, oda koşullarında 25 derece yani bir atmosferde bulunan X ve Y sıvıları niceliklerinden hangisinde X büyüktür Y ilişkisi vardır? Öncelikle şuna karar vermemiz lazım arkadaşlar. Bu adam daha yüksek bir dış basınçta 100 derecede kaynarken bakın bu daha alçak bir dış basınçta ancak 100 derecede kaynamış. Yani ikisi eğer aynı dış basınçta yani aynı ortamda olsaydı Y'nin daha düşük bir sıcaklıkta kaynayacağını söylerdik. Yani kaynama noktası için yorum yaparsak eğer Y küçüktür X diyeceğiz. Şimdi buna göre yorumluyoruz. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti aslında Y'nin kaynama noktası küçükse çekim kuvveti de küçüktür olmalı. O halde maalesef yanlış. Buhar basıncı. Şimdi buhar basıncı biliyoruz ki kaynama noktasıyla ters orantılıydı. Yani kaynama noktası büyük olan X'in buhar basıncı küçüktür. Aa, istediğimiz bu durum, öyle değil mi? O halde bakın ikinci öncül doğru. Viskozite ile kaynama noktası benzer gibi görünse de aslında farklı şeyler. Yani kaynama noktası bazen yüksek olan moleküllerin viskozitesinin yüksek olmasını beklerken daha düşük olabiliyor. O yüzden kesinlik dediği için üçüncü öncülü kabul edemiyorum. Buharlaşma hızı zaten kim daha çok buharlaşır arkadaşlar? Y daha çok buharlaşır. Ama buharlaşma hızını etkileyen kabın yüzeyi gibi faktörlerimiz var. Bakın burada X'teki kabın yüzeyi daha geniş. Sonuçta X'in kaynama noktası daha yüksek ama kabın yüzeyi daha genişse buharlaşma hızı Y'den fazla olabilir. Bize kesini sorduğu için ancak buhar basıncı kaynama noktasının tersidir deyip kaynama noktası yüksek olanın buhar basıncı düşüktür yorumunu yapabiliriz.
Yine bir buhar basıncı sorusuyla karşı karşıyayız. Burada dikkat etmemiz gereken, bakın X gazının buharı Y gazına bastırmış. Yani X'in buhar basıncı daha yüksek, farkında mıyız? X'in buhar basıncı daha yüksektir. O halde kaynama noktası küçüktür. Yani kaynama noktası kıyaslaması yaparken X küçüktür Y diyeceğiz. Bu durumda tanecikler arası çekim kuvveti büyük olan kimdir? Tabii ki Y'dir. Biz X sıvısı daha büyük olsun istiyoruz. İkinci öncül gitti. Kaynama noktası Y'nin büyüktür dedik. Üzgünüm, bu da gitti. Uçuculuk zaten X'in kaynama noktası daha küçükse eğer daha uçucudur diyebiliriz. Bu durumda cevabımız evet 1 ve 4 Ceyhan oldu. Yine söylüyorum, burada X sıvısı daha çok bastırmış, öyle değil mi? O halde X'in buharının yaptığı basınç daha fazla. Yani X'in buhar basıncı daha büyüktür. Kaynama noktası ise daha küçük. Aynı ortamda bulunan aşağıdaki sistemlerden hangisinin basıncı diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi bunlarda arkadaşlar şöyle açık hava basıncı bastırıyordu, bakın P0. Şurada bir civa yüksekliğimiz var ama ne kadar yükseldi bilmiyoruz. Bir de A gazımız var. Yani burada açık hava basıncının A ile H yüksekliğine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu cepte. Buraya geldim. Burada B gazının basıncı direkt H yüksekliğine eşittir, öyle değil mi? Çünkü burası boşluk. Eğer boşluk olmayıp herhangi bir gaz olsaydı gazla yüksekliğin toplamıdır diyecektik. Elastik balonda ve sürtünmesiz pistonda direkt içteki basınç dıştaki basınca eşit. Yani C ve D şıklarında direkt kabın içindeki basınç açık hava basıncına eşit ki açık hava basıncının H olduğunu biliyoruz biz. E şıkkında da bakın direkt ikisi de eşit seviyede bastırdıysa E gazının basıncı direkt açık hava basıncına eşittir. Yani C'nin H, D'nin H, E'nin H olduğunu biliyoruz. Burada da B'nin H santimetreye eşit olduğunu, yani açık hava basıncına eşit olduğunu söyledik. Bu durumda A kabındaki gazın basıncı farklıdır. Yine söylüyorum, burada dış basınç civa yüksekliği ile A gazının basıncını desteklemek zorunda. Yani PA artı H P0'a eşittir yorumu yaparız. Şekilde pistonla kapatılmış kapta buharıyla dengede bir su buharı var diyor. Piston sabit sıcakta aşağıya itilerek. Şimdi pistonu aşağıya ittim. Bu sorunun tıpkısının aynısını derste çözmüştük sevgili Enes. Pistonu aşağıya ittiğimde gaz molekül sayısı ne olacak? Sıvı miktarımız artar, gaz miktarımız azalır. Ama suyun buhar basıncı değişmez. Çünkü suyun buhar basıncını değiştiren 3 tane faktör vardı. Neydi bunlar? Sıcaklık, tür, safsızlık. Sıcaklık değişti mi? Hayır, çünkü soru sabit sıcaklık demiş. Tür değişti mi? Hayır, hala elimde su var.
Safsızlık, işin içine tuz, alkol gibi uçucu ya da uçucu olmayan bir şey ekledik mi? Hayır, eklemedik. O halde suyun buhar basıncı değişmez. Ama pistonu aşağıya ittiğimde gaz molekülleri sıvılaşacaktır. Yani sıvı molekül sayısı artar, buhar molekül sayısı azalır. Bu durumda cevabımız Denizli. Kesinlikle sorularında bir şeye dikkat etmeliyiz. Tüm saf maddeler için doğru mu? Biz her zaman şunu söyledik. Suda özel durum var dedik arkadaşlar. Suyun özel durumu var. Hatta su, bizmut ve antimonda özel durum var. Su için ne dedik? Katısı sıvısında yüzen tek molekül. Bu durumda her zaman bir katı eridiğinde tanecikler arası boşluk artar mı? Hayır, artmaz. Yani şöyle düşünün. Bir şişeye su koyuyorsunuz. Buz olduğunda hacmini arttırıyor. Farkında mıyız? Ama buz sıvılaşırken hacmini küçültüyor. Zaten böyle olmasaydı eğer buzullar eridiğinde tüm dünyayı su basardı yorumunu yapmıştık. Yine söylüyorum, kesinlikle sorularında su ve özel durumuna lütfen dikkat. X, Y, Z ametalleri ile ilgili demiş ki X ve Y aynı periyottadır. Şimdi beraber yerleştirelim. X'i yerleştirdim. Y'yi de yerleştirdim. Aynı periyottadır. Ha, X'in ama değerlik elektron sayısı daha büyükse X bu tarafta. Yani Y buralarda bir yerde. Y ile Z'nin değerlik elektron sayısı eşitse bunlar da aynı gruptalar. Şimdi bu durumda Z bakın aşağıda da olabilir, yukarıda da olabilir. Her iki ihtimalde düşünmeliyim. Ama Y ve X'in aynı periyotta ve Y'nin daha önce olduğu bilgisine kesin olarak ulaşıyorum. Şimdi X ve Y aralarında bir bileşik oluştuğunda X kısmi negatif değerlik mi alır? Burada elektronegatiflik farkına bakıyorduk. İkisi de ametal. Periyodik cetvelde 8A'ya gidildikçe elektronegatiflik farkı artar. Kim daha güçlüyse negatif yük onun hakkıdır demiştik. Hani hatırlayın, fon vardı. Flor en elektronegatifti. Kısmi negatif yük florun hakkıydı. Bu durumda bakın birinci öncül doğru. Bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimlerinden kastı aslında elektronegatiflik demek bu da. Şimdi X evet Y'den büyüktür ama Z'nin aşağıda ya da yukarıda olduğu ile ilgili bir bilgimiz var mı? Hayır, yok. Haliyle biliyoruz ki elektronegatiflik soldan sağa ve aşağıdan yukarıya doğru artar. Z için karar veremediğimiz için buna kesin diyemeyiz. Atom numarası en büyük olan X midir? Yahu Z ya alt periyottaysa o zaman en büyük olan maalesef X olamayacak. Yani yalnız bir doğrudur dedik. Şimdi bu okuduğumuzu anladık mı sorusu. Bize atomlar ve elektronegatiflik değerleri verilmiş. Şimdi iyonik karakter için elektronegatiflik farkına bakıyorduk zaten. NaF bileşiğinin 3,1, bunun 2,8 olduğunu Enes'cim hesaplamışsın. Buna göre NaF bileşiğin iyonik karakteri daha yüksektir. O halde bağın iyonik karakterini ölçebiliriz.
Amonyak bileşiğinin kovalent karakteri. Kovalent karakterde arkadaşlar böyle bir ölçümümüz bizim yok. İsterseniz şuradaki elektronegatiflik farkına da bakabilirsiniz. 0,9 olacak. Bağın polarlılığını ise bakın burada zaten açıklamış. Hidrojen florür bağının polarlığı azot flor bağından daha yüksektir. Evet, bunun da doğru olduğunu görüyoruz. Yani burada farkını alıyoruz. Farkını aldığımızda bize neyi veriyor ki? Farkı en büyük olan her zaman iyonik karakterdir. O azaldıkça kovalent karakter artar. Şöyle düşünün. Burada da polar kovalent karakteri daha yüksektir. Kimden? Apolar kovalent karakterden yorumlarını yapabiliriz. Yani dediğim gibi tamamen okuyup farklarını alarak gerçekleştirebileceğimiz bir soru tarzıdır kendileri. 0 derecede 9 gram buz eritildiğinde 0 derecede 9 gram su elde edilir demiş. Tamam, yani tamamen buz erimiş. Suyun öz kütlesi 1, buzun öz kütlesi de 0,9. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar burada D eşittir M bölü V'den hesaplama yapmak. Birincisi suyun öz kütlesi 1 olduğu için zaten eğer kütle grafiği veriliyorsa bakın kütle grafiği 9 gram buz eriyecek, 9 gram da su oluşacak. Yani bu grafik doğru diyebiliriz. Bir de D şıkkında sanırım aynı grafik var. Bakın C'yi A'yı eledik. Eğer hacim grafiği istiyorsa buz için konuşacağız. Yoğunluğunun 0,9 olduğunu söylemiş. Eşittir dedik. Kütlenin de zaten 9 olduğunu biliyoruz. Peki hacmi acaba nedir? Bakın hacmi buraya doğru atarsanız 9 bölü 0,9'dan bunu ne bulursunuz? 10 mu bulursunuz? Demek ki başlangıçta buzun hacmi neymiş? 10. Buzun hacmi 10 iken tamamen tükenecek burada gördüğünüz gibi, ama suyun yoğunluğu 1 olduğu için zaten kütlesi hacmine eşittir. O halde doğru cevabımızın yani iki grafiğinde B şıkkında olduğunu görüyoruz. İyonik karakter deyince elektronegatiflik farklarına bakıyoruz ama elektronegatiflik farklarına bakarken aslında bunları periyodik cetvelde yerleştiriyoruz. Periyodik cetvelde. Ya da ama burada hepsinde klorlar var. Bakın şimdi KCl'de elektronegatiflik klorla ilgili bir bilgi verilmemiş. O zaman bir zahmet atom numaralarını da biliyormuşsunuz gibi düşünmüş. Yani eksi 1'e potasyum nedir? Artı 1. Kalsiyum nedir? Artı 2. Azot ise daha da elektronegatif. Yani periyodik cetvelde yerleştirirseniz K burada, kalsiyum işte burada, azot ise klora çok çok yakın. Elektronegatiflik farkı en büyük olan, hani şurada da klor olduğunu düşünün. Elektronegatiflik farkı en büyük olan potasyumla klor arasında, öyle değil mi? Sonra kalsiyumla klor, en sonunda azotla klor şeklinde. Bu durumda birinci öncül doğru.
Bağların kovalent karakterlerini sıralarken ise yine elektronegatiflik farkına bakacaksın. Zaten burada iyonik bileşik var, farkında mıyız? Potasyum klorür, kalsiyum klorür gibi iyonik bileşikler. İyonik bileşiklerde elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar, kovalent karakter azalır yorumunu yapıyoruz. Bu durumda ters mi oldu? Olmadı. Aynı basınçta erime noktası en büyük olan sorusunun cevabı için de yine elektronegatiflik farkına bakarız. Burada koskoca iyonik bir bileşik dururken azotla klorun yaptığı bileşiğin erime noktasının büyük olmasını bekleyemeyiz, öyle değil mi? Yani kimyasal türler arası etkileşimlerde iyonik bağ, iyonik bileşiklerin erime ve kaynama noktasının en yüksek olmasını bekleriz. Direkt üçüncü öncül yanlış. Ama burada da kimin erime noktası daha büyük sorusu için neye bakabiliriz? Alınıp verilen elektron sayısındaki kalsiyum klorürde 2 elektron alınıp verilmiş. Yani burada NCl3 değil de CaCl2 olmalıydı doğru cevabımız. Bu durumda yalnız bir doğrudur cevabımız Adana. X, Y, Z maddelerle ilgili şu bilgiler veriliyor demiş. Hangisi olabilir? Şimdi farklı cins atom içermez diyorsa bu X bakın element olabilir. Y ve Z farklı cins atom içeriyorsa bileşik ya da karışımdır. Peki kim bileşik kim karışım? Bir kere ayırt edici özellikleri belirliyse bu adamlar saf maddelerdir, öyle değil mi? Yani X saf maddedir, Z saf maddedir. Y'nin ise ayırt edici özelliği değişkense bu saf madde değildir, bu bir karışımdır. Öğretmenim ne demek ayırt edici özelliğin değişken olması? Mesela tuzlu su düşünün. Ne kadar çok tuz eklerseniz kaynama noktası o kadar artacak. Bakın değişken olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda Y'nin karışım, Z'nin ise bileşik olduğunu söylersek şıklardan X'in element, Y'nin karışım, Z'nin bileşik olduğunu bulalım. Şöyle X'in element olduğu oksijen, argon ve kurşun var. Kalsiyum aynı şekilde. Y'den karışım istiyorum. Şu ozon hariç karışım. Burada da C şıkkını elemiştik. Alkol bir element değil diye. Yani C şıkkını ve E şıkkını elemiş olduk. Z'nin bileşik olduğunu istiyor benden. Amonyak bir bileşik. Hoş yemek tuzu bir karışım değil. Onu da elemiş olduk. Hava bir karışımdır. Ama ben Z'de bileşik istiyorum. Hava gitti. Bileşik. Bu durumda cevabımız sudkostik dediğimiz NaOH bileşiğidir zaten. Hep tüm öncülleri sağlayan D şıkkı görünüyor şu an.
Farklı cins atom içeriyorsa bir kere P4 aynı cins atom içeriyor. Direkt bakın elemiş olduk. Elediğimizi şöyle gösterelim. Amonyak farklı cins atom içeriyor. Bakın hem azot hem hidrojen. Toplam bir molekülünde 4 atom mu var? Evet, 3, 1 daha 4 tane atom var. Burada ise 3, 4, 5, 6 bakın bu da gitti. Tuzlu su bir karışımdır. Tuzlu su. Karışımlar maalesef saf maddeler değildir. Bu durumda cevabın yalnız 2 Bursa olduğunu söyleriz. Aşağıdaki olaylardan hangisi kimyasal değildir? Bir kere tüm yanma olayları kimyasaldır. Maddenin hem iç hem yapısını değiştirir. Nötralleşme, asit baz reaksiyonları, bileşiklerin elementlerine ayrılması bakın kimyasaldır. Sonuçta atomun içine giriyorsunuz. Yağdan sabun eldesi aynı şekilde. Ama metallerin elektriği iletmesi, bu metalin kendi fiziksel özelliğidir. Metallerin ısıyı iletmesi, elektriği iletmesi. Bu fiziksel bir olaydır. Ama burada dikkat etmenizi istiyorum. İyonik bileşiklerin sulu çözeltilerinin elektriği iletmesi deseydi o zaman kimyasal bir dönüşüm olduğunu söyleyebilirdik. Bu soruda cevabımız Edirne. Aristo'ya göre şimdi sodyum bir katı. Evet, Aristo hani elementleri toprak, su, ateş, hava şeklinde ayırmıştı. Fakat bunlarla beraber sıcak, soğuk, ıslak ve kuru şeklinde özelliklerini sınıflandırmıştı. Sodyum katısı toprak, katı çünkü. H2O sıvısı ve sodyum hidroksit çözeltisi su yani. H2 gazı ise hava sınıfındadır. Evet, yani fiziksel hallerinden yararlanarak. Modern kimyaya göre sodyum ve hidrojen gazı element. Evet, H2O sıvısı ve sodyum hidroksit bileşik sınıfındadır. Aynen öyle. Lavoisier zaten kütlenin korunumu kanununu ortaya atmıştır. Bu durumda hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Fakat çok rastladığımız bir soru tarzı olmadığını da dile getirelim. Aristo felsefesine göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi Aristo felsefesinde elementleri şöyle ayırmıştık. Ateş, su, toprak, hava şeklinde ve bunları da sıcak, soğuk, ıslak, kuru şeklinde özelliklendirmiştik. Fundacığım, bu tabloyu senden tekrar çizmeni istiyorum. Hatta çizip bana getirmeni istiyorum. Bu soruyu ondan sonra yorumlayalım. Sıcaklık ve kuruluk evet ateşin özelliğindendir. Sen zaten 1 ve 3'e doğru demişsin. Islaklık hem havanın hem de suyun özelliklerindendir demiş. Evet, bu durumda hepsinin doğru olduğunu görüyoruz ama yine söylüyorum, senden bu tabloyu çizip bana göstermeni istiyorum. Simya burada din, metalurji, felsefe, tıp, astroloji her alanla ilgilenmiştir. Simyacıları o dönemin delileri gözüyle bakmışlar arkadaşlar. Delileri. Dini maalesef kullanmışlar. Metalurji dediğimiz meteoroloji gibi algılanmasın. Metal bilimidir bu. Metal haliyle. Zaten siz felsefe, tıp ve astrolojide ilgilendiğini söylemişsiniz. Cevabımız hepsi olacak.
Aristo'ya göre katılar toprak. Bakın bir tane katı var. O da kalsiyum. Suda olanlar su. Bakın iki tane. H2 ise gaz bizim için, yani hava. Bu durumda direkt cevabın denizli olduğunu söyleriz. Şimdi simyacılar basit metalleri altına döndürmeye çalışmıştır. Yani simyacı dediğimiz alşimist zaten, diğer ismi, B şıkkı gitti. İslam uygarlığında simya ve alanında çalışan ünlü alimler arasında Cabir bin Hayyan oldukça önemlidir. Simya teorik temelleri olmayan deneme yanılmaya dayalı çalışmalardır. Bilgi birikimi sağlayamadığı için maalesef bir bilim değildir. Bakın D şıkkı da gitti. Ancak simya alanında yapılan çalışmalar sayesinde geliştirilen araç gereçler ve yöntemler ve bulunan maddeler kimya bilimin oluşmasına da öncülük etmiştir. Bu durumda simya bakın boşta kaldı, farkında mıyız? Yine söylüyorum, alşimist simyacı demek. Birinci boşluğa simyacı yerleştirebilirsiniz. Yanan ampul ateştir. Sıcak ve kuru olması doğru. Deniz suyu ise sudur. Soğuk ve ıslak olmalı. Islak ve sıcak demiş. Zaten bak burada tatlım açıklamış. Buradan da yorumlamanı istiyor. D şıkkının yanlış olduğu ortada. Birinci ve ikinci boşlukta simyacı ile alşimist aynı şey zaten. Dört element kuramını sevgili Aristo ortaya atmıştır. Errazi değil. Bu durumda cevabımız Bursa. Ama yine de 1 ve 2 doğru. O yüzden tebrik ediyorum seni.